Arkadaşlar merhaba, ben Rıdvan Coşkun. Bu videoda yazılım projelerinde sıklıkla kullandığımız kullanıcı yetkilendirme ile ilgili bir içerik hazırladım. Kullanıcı doğrulama işlemleri görece kolay olduğundan kaynaklı örnek bir yetkilendirme nasıl yapılabilir? Örnek bir senaryo üzerinden göstermek istiyorum. Kullanıcı yetkilendirmelerini kategorik olarak ikiye ayırmamız mümkün. Birincisi kullanıcıların veri kaynakları üzerinde yetkilendirilmesi, ikincisi ise kullanıcıların uygulama kaynakları üzerinde yetkilendirilmesi. Veri kaynaklarından kastımız veri tabanı üzerinde tuttuğumuz varlıkların yetkilendirilmesi. Yani örneğin bir kullanıcı sisteme giriş yaptığı zaman hangi çalışanları görüntüleyebilecek, hangi depolara, ürünlere erişebilecek, hangi siparişleri listeleyebilecek gibi. Uygulama kaynaklarını görüntülemesinden kastımızsa örneğin projemizdeki modüllerden, menülerden hangilerine erişebilecek, hangi operasyonları yürütebilecek, örneğin ekleme, güncelleme, silme, görüntüleme gibi operasyonlardan neler yapabilecek bununla ilgili. Bu videoda kullanıcıların veri kaynaklarını görüntülerken yetkilendirmesi için örnek bir senaryo üzerinden nasıl yapılabilir bunu göstermek istiyorum. Örnek senaryomuzda bir organizasyonumuz var. Organizasyonumuz bir hiyerarşi ağacıyla yapılandırılmış durumda. Genel müdürlüğe bağlı beş adet müdürlüğümüz var. Müdürlüklere bağlı departmanlarımız var. Departmanlara bağlı birimler var. Bunlar aşağı doğru daha fazla kırılıma uğratılabilir. Yani e, sınırsız sayıda e, birim oluşturmak mümkün. İç içe olacak şekilde. Burada yetkilendirdiğimiz bir kullanıcı, örneğin pazarlama müdürlüğünde yetkilendirdiğimiz bir kullanıcı hem pazarlama müdürlüğüne bağlı çalışanları hem de pazarlama müdürlüğüne bağlı organizasyonların çalışanlarını görüntüleyebilmeli. Yani buradaki gördüğümüz kapsamdaki çalışanların tamamını görüntüleyebilmeli. Bir kullanıcıya birden fazla organizasyon yetkisi vermek de mümkün. Örneğin bir kullanıcıya satış departmanını, aynı zamanda finans müdürlüğünü, aynı zamanda bordro departmanını yetkilendirdiğimizi düşünün. Bu böyle bir senaryoda kullanıcımız şuradaki kapsamdaki tüm çalışanları görüntüleme hakkı olmalıdır. Bunu yapabilmek içinse kullanıcıların organizasyonlarla çok çok bir ilişkisi olması lazım. Yani bir kullanıcının birden fazla organizasyonla yetkisi olabilir. Aynı zamanda bir organizasyon üzerinde birden fazla kullanıcının da yetkisi olabilir. Klasik bir çoka çok ilişki kurulabilir bunlar arasında. Örnek senaryomuzu nokta net Core ile hazırladığım bir proje üzerinden göstereceğim. Projemizin template'i Taner Saydam'a ait. NuGet'ten indirebilirsiniz. Başlangıç için hemen hemen ihtiyaç duyduğunuz tüm modüllere erişebileceğiniz bir template. Hazır bir vaziyette kurulu bir şekilde geliyor. Sadece veri tabanının yolunu değiştirmeniz ve deep migration yapmanız yeterli olacaktır. Örneğimizi incelerken ön yüzümüze bir bakalım. Ön yüzümüzde ana sayfada organizasyonlar bizi karşılıyor. Personellerimiz var. İlerleyen videolarda rol menü ilişkilerini de anlatmaya çalışacağım. Başta yapmaya çalıştığım şey şu olmalı. Herhangi bir organizasyonun altında ve üstünde yer alan tüm organizasyonları listeleyebilmeliyiz. Yani bir tane organizasyonumuzu seçtiğimiz zaman tüm çocuklarına ve aynı zamanda bütün parentlarına ulaşabilmeliyiz. Bunun için çeşitli yöntemler var internette. Aynı zamanda E F Core'un da listeleme yöntemlerinde parentlara ulaşabilecek bir yapısı var. Benim görebildiğim kadarıyla efektif bir çözüm bulamadım ben bununla ilgili. Kendi bir tane e, NuGet paketi hazırladım. Bir tane kütüphane yazdım bununla ilgili. Onu kullanabilirsiniz. Yapmaya çalıştığımız şeye gelirsek eğer, organizasyonlarımızın çocukları ve ebeveynleriyle birlikte çağırdığımız bir yöntem var. Bu yöntemde benim kütüphanemi kullanmaktayım. Kütüphanemin adı GenericHierarchy. İçerisinde bir tane servis var. Bir tane de metodumuz var. Metodumuz da geriye çocuklarıyla ve parentlarıyla birlikte dönmekte elementi.
Metodun çalışma prensibi şu şekilde. Generic bir tane sınıf geçiyoruz ve bu sınıfın listesini geçiyoruz. Geriye organizasyon hiyerarşisini parentlarıyla ve çocuklarıyla beraber döndürmekte. Dikkat edilmesi gereken nokta, geçtiğimiz generic sınıf kütüphanenin içerisinde yer alan IBase Hierarchy Entity'den miras almalı. Zaten bu IBase Hierarchy Entity de klasik olarak e, I D'den, name'den ve bir de parent I D'den oluşmakta. Bu örüntüye çok sık karşılaşırsınız zaten. Aynı tablo içerisinde parent I D ile e, tablonun içerisindeki başka bir satıra referans etme durumu. Metodun ne yaptığına bakarsak eğer, bu tip durumlarda aşağıya doğru kırılımın ne kadar gideceği bilinmeyen durumlarda recursive bir tane fonksiyon kullanmak gerekiyor. Recursive fonksiyonları eğer bilmiyorsanız internetten biraz araştırabilirsiniz. Kabaca bir örnek verirsem virüs tarama programlarının işleyiş mantığıdır. Ee, bir tane klasörde e, tarama yaparken alt klasörler, alt klasörler şeklinde ne kadar gidilebileceği belli olmadığından kaynaklı recursive bir şekilde tarama yapmakta. Biz de aynı mantaliteyi kullanmaktayız. Burada bir tane recursive fonksiyonumuz var. Bu recursive fonksiyon bir elementin tüm parentlarını bulana kadar tekrar tekrar çağrılıyor. Burada parentları bulma işleminden sonra child'lar bulunmaya başlıyor ve listeye eklenmeye başlıyor. Geriye döndürdüğü değer de şurada gördüğümüz bir tane değer aslında. Burayı biraz incelersek eğer, örnek bir tane müdürlüğü, kendi üstünde yer alan birimler, kendi altında yer alan tüm birimleri görmekteyiz. Tüm organizasyon yapılarını görmekteyiz. Örneğin reklam departmanı pazarlama müdürlüğüne bağlı, pazarlama müdürlüğü genel müdürlüğe bağlıydı, genel müdürlük örnek A Ş'ye bağlıydı. E, reklam departmanının altında sosyal medya birimi ve afiş tasarım birimi var. Bu şekilde sınırsız bir kırılımı e, sağlayabilecek bir tane yapı bu. Bu sayfamızda ilgili birimleri aile ilişkilerini de çıkaracak şekilde listelemeyi yapabildik. Şimdi personeller kısmına gelelim. Burada tüm personelleri görüntülemekteyiz. Toplamda beş bin adet personelimiz var. Şimdi burada yetkilendirme işlemlerini nasıl kuracağız? Onunla ilgili bir veri tabanından bir e, yapıyı göstereyim. Daha sonrasında e, kodlamayı göstereyim. Sonrasında da sonuçları göstereyim. Öncelikle organizasyon tablomuz var. Kullanıcılarla organizasyonları tuttuğumuz bir ara tablomuz var. Burada yetkilendirmeler var. Çalışanları listelediğimiz tablomuz var. Çalışanları listelediğimiz tabloda da çalışanlarımızın bağlı bulundukları organizasyonlar var. Şimdi yapmaya çalıştığımız şeyin koddaki karşılığına bakalım. Burada sayfa dönerken bütün personelleri getirdiğimiz bir metodumuz var. Buradaysa istek yapan kullanıcının I D'sine göre filtrelediğimiz bir tane sonuç döndürdüğümüz bir yöntem, bir metot var. Bu metodun nasıl çalıştığına bakalım. E, asesör üzerinden kullanıcının user I D'sini alıyoruz. E, token içerisinde bu bilgi zaten bulunmakta. E, ilgili metoda kullanıcının user I D'sini gönderiyoruz. Metodumuzu bir inceleyelim. Öncelikle kullanıcının yetkili olduğu ara tablodaki değerler çekiliyor. Daha sonrasındaki buradan organizasyon I D'si veri tabanındaki tüm organizasyon listesinden çekilip filtrelenecek şekilde sadece bu organizasyon listesi getiriliyor. Daha sonrasında bir hiyerarşik listesi oluşturuluyor bu e, kütüphane vasıtasıyla. İçerisine tüm organizasyon birimini almakta. Bu geriye tüm organizasyonların sonuçlarıyla, yani aile ilişkileriyle beraber döndüğü aslında şu sayfada gördüğümüz sonucu göstermekte bize. Şuradaki sonucu getirmekte. Daha sonrasında Bu e, hiyerarşi aile ilişkilerinin bulduğumuz e, liste üzerinden bir where koşuluyla yukarıda yer alan yetkilendir, e, yetkili olduğu birimlerden bir filtreleme yapılıyor. Daha sonrasında ilgili e, listede bütün çocuklarının listelendiği sub entity'ler bulunmakta. En sonunda da employee tablosundan sub entity'leri içeren organizasyona bağlı çalışanlar getirilmekte. Metodumuzun yaptığı işlem bu. Geriye de employee tablosunu döndürmek, employee listesini döndürmekte. Burada e, dikkat çekmek gereken şu olabilir. E, her işlemde tekrar tekrardan bu recursive fonksiyonun çağrıldığı bu kısım e, çok kullanışlı olmayabilir. Bu bir eğitim içeriği olduğu için ben çok uğraşmadım. Bunun yerine e, burası organizasyon şemasının çocukları ve ebeveynleriyle birlikte tüm e, listesi memory'de tutulabilir. O liste üzerinde, organizasyon tablosu üzerinde bir değişiklik olduğu zaman sadece memory'de bir değişiklik yapılır. Bu sayede de bu recursive fonksiyon tekrar tekrar çağrılmak zorunda kalmaz. Recursive fonksiyonlar çok işlevsel ama biraz fazla, biraz yük bindirebiliyor sisteme. Dolayısıyla e, üç yüz, dört yüz, beş yüz gibi bir sayıda çok sıkıntı olmaz ama belki sayı yükseldikçe RAM'den daha fazla kaynak tüketmesi demek olur. Dolayısıyla burası esasında memory cache'e çekilebilir ya da Redis gibi bir cache'leme mekanizması kullanılabilir bu konuda. Tekrar tekrardan veri tabanından çekip bir recursive fonksiyona sokmak yerine. Bu arada bunun alternatif olarak S Q L'de de yapmak mümkün. S Q L'deki fonksiyonunu da yorumlarda bırakacağım ben. Onu da şurada göstereyim size isterseniz. Yani ilgili ilgili birimimizin e, parent'ı, diğer parent'ları, yani bu bir bağlı bulundu. Parent I D'si bu tüm ebeveynleri, bu da tüm çocukları. Burada da kaçıncı levelde, kaçıncı sırada olduğunu gösteren bir bilgi var. E, bu fonksiyonun da e, S Q L kodlarını yorumlarda bırakırım. İlgili metodun e, ne iş yaptığını gördükten sonra buraya geri dönelim. Metottan gelen liste ön yüze gönderilmekte. Ön yüzümüze geçebiliriz. Şimdi burada öncelikle e, bir login ekranı yapmadım. Buradaki işlemleri daha hızlı gösterebilmek için. Admin'den bir token aldık. Şimdi ilk başta e, hiçbir tane yetki vermeden sıfır bir yetkiyle girme yetkisi atadım. Artık admin'in hiçbir yetkisi yok herhangi bir organizasyon üzerinde. Şimdi hepsini getirdiğince beş bin kayıt görüntülemekte. Kullanıcıya göre getirdiğince hiçbir eleman dönmemekte. Çünkü hiçbir yetkisi yok. Şimdi burada bir birimden bir yetki verelim. İndirimler birimine ata dedim. Kullanıcıya göre getir dedim. iki yüz sekiz tane kullanıcı gözükmekte indirimler birimine. Bunu şuradan doğrulamamız da mümkün. Organizasyon biriminden indirimler birimini bulalım. I D'si yirmi üçmüş. iki yüz sekiz tane personel kaydı gözükmekte. Yetkisini değiştirelim. Pazarlama müdürlüğüne bir yetki verelim. Pazarlama müdürlüğüne yetki verdikten sonra tekrardan kullanıcıya göre getirdiğimiz zaman iki bin seksen üç tane personel kaydı gözükmekte. Şurada bakalım: pazarlama müdürlüğü, reklam departmanı, satış departmanı, pazarlama departmanı, afiş tasarım birimi, kampanyalar birimi, indirimler birimi, şehir içi pazarlama birimi, şehir dışı pazarlama birimi şeklinde. Aslında şurada gördüğümüz yurt dışı, yurt dışı pazarlama biriminde herhangi bir personel olmadığı için listede gözükmedi. Yetkiyi bu pazarlama müdürlüğüne verdiğimiz zaman buradaki tüm çalışanları görüntüleyebildiğimizi görmekteyiz.
Tekrardan yetkisini sıfırladım. Kullanıcıya göre getir dedim. Hiçbir personel gelmedi. Şimdi hiyerarşi ağacımızın en üstünde bulunan genel müdürlüğe yetki verelim. beş bin K'yla tamamını görüntüleyebilmekteyiz. Çünkü tüm personeller e, herhangi birinde bağlı bulunmak zorunda. Yetkilendirme işlemleri kabaca bu şekilde. Yöntem olarak burada şundan bahsedebilirim. Burada user I D'ye göre bir filtreleme yapmaktayız metotta. Bunun yerine alternatif olarak şu da yapılabilir. Kullanıcının token üzerinde sahip oldukları, yetkili oldukları organizasyon birimleri işlenebilir. Oradan da token üzerinden de çekilebilir. Bu bana daha efektif geldi bu yöntem. Sürekli bir token üzerindeki e, token'ı şişiren bir bilgi eklemektense user I D üzerinden, dediğim gibi zaten burayı e, bir tane e, memory cache'den çekmek daha mantıklı olacağı için bu şekilde daha efektif olduğunu düşündüm. Bu videoda anlatacağım konular bunlar. İkinci videoda e, kullanıcıların uygulama kaynakları üzerinde yetkilendirme kısmını nasıl yapılabileceğini göstermeye çalışacağım. E, burada değişik yöntemler e, var. E, claim bazlı yöntemler var. Aslında bizim yapacağımız da claim bazlı e, yönetime bir örnek gibi düşünülebilir. Rollerimiz olacak. Menülerimiz olacak. Uygulamamızdaki menüleri tanımladığımız bir alanımız olacak. Rollerle menüleri ilişkilendireceğiz. Şu admin rolü, e, siparişler, ürünler, faturalar gibi menüleri görüntüleyebilecek. Daha sonrasından da kullanıcılara bu rolleri atamış olacağız. Bu sayede de rol bazlı bir şekilde e, menülerimiz listelenebilecek. Aynı zamanda uygulama içerisindeki butonlara verilebilir yetkilendirme. Şu buton gözüksün, şu buton gözükmesin diye. Burada dikkat edilmesi gereken ikinci video için daha detaylıca bahsedeceğim. Burada sadece bir ön bilgi olarak. Ön yüzde yetkilendirme yapmak yetmez. Yani bir kullanıcının e, buradaki bir işte, e, buradaki bir menüyü görüntüleyememesi ya da buradaki bir butonu tetikleyememesi yetmez. Bir de bunun bir backend kontrolünde yapılması gerekiyor. Yani hem ön yüzde bir kontrol hem de backend'de bir kontrol yapmak gerekiyor. Bunun için bir action filter yazabiliriz. E, ikinci videoda bir bakarız e, nasıl bir yöntemle ilerleyeceğimize. Genel olarak bu konuyu, anlatmak istediğim konuyu bu şekilde bir örnekle anlatmaya çalıştım. Projenin e, kodlarını GitHub'a atacağım. Oradan inceleyebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Özellikle hiyerarşi servisi daha efektif bir şekilde tasarlanabilir. E, daha az işlem yapmayı sağlayacak şekilde kullanıcılara. Şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.